Так, мальчики, где ножницы? А ну.
Eldiven ihtiyacı var mıydı?
Так, вот здесь А, здесь вот это Галя.
Eldiven ihtiyaç
Merkez 80 215.
Bugün gönderiyorsunuz. Neler söyleyeceksiniz? Duygularınızı alabilir miyiz?
Evet, önceden herkese çok teşekkür etmek istiyoruz. Çok destek gördük, yardım gördük gerçekten. Tüm Bodrumlular katıldı. Bu bizim yardım toplama. Ukraynalı arkadaşlar, Türk arkadaşlar, şirketler, oteller, herkes bir şeyler gönderdi. Biz bayağı çok topladık. Şimdi ilk araçımız gidiyor. İstanbul'a doğru gidiyor. Büyükelçimize gidiyor. Oradan kocaman tır ile Ukrayna'ya gönderilecek.
Kaç koli toplandı şu ana kadar? Bir sayı var mı?
Kaç koli? Söyleyemem.
Çok fazla değil mi?
Çok fazla. 3 tane büyük kamyon gibi oldu. Yemekler, battaniyeler, kıyafetler, ilaçlar, hep çok ihtiyaç şeyler hepsi toplandı.
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Bir hanım, bir saniye.
Röportaj güzel.